Bende tarçın, sende ıhlamur kokusu. Yürürüz başkentin sokaklarında.
Bir nehir şu tutuk konuşan cumartesi. Üstünde iki yonga. Çarşamba, bir de cuma.
Ayrılık lafları etme sevgilim.
Önümüz Temmuz, önümüz Ağustos nasıl olsa.
Kol kola yürüyoruz. Tek tük öpüşüyoruz. Sonra ayrılıyoruz. Korkuyoruz da.
Kimi zaman neden kalabalığın içinde duruyoruz da, kimi zaman bir köşe arıyoruz en sapa. İşimiz mi yok? Şu akaya sapalım istersen.
İstersen garson girelim ilk yazın gazinosuna.